Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan bugüne kadar e, görev alan bütün hükümetler gıda ihtiyacını kendi üretimiyle karşılayan ülke, ülke olmayı hedeflemiş ve bu yönde iktisat politikalarını devreye sokmuştur. E, fakat ne yazık ki bin dokuz yüz seksen e, neoliberal politikalarla geçişle beraber e, tarım sektörüyle uluslararası piyasalara e, eklemlenmiş. Bunun sonucunda da tavan fiyat e, uygulamaları değiştirilmiş, desteklenen ürün sayısı ve destekleme kapsamı daraltılmıştır. Dış ticaretin serbestleştirilmesi ve tarımsal kitlelerin özelleştirilmesiyle bu politikalara eşlik ederek e, kamu yönetimi uygulamalarında da farklı sonuçlar açığa çıkmaya başlamıştır. E, bu anlamda e, T M O emekçileri üzerinden de e, T M O'nun özellikle eksik e, çalışan olması, eksik personel sayısının olmasından kaynaklı e, T M O emekçileri artık bir kamu emekçisinden çok e, bir köle e, e, durumu yaşamaktadır. E, bizler e, Tarım Orkam-Senli e, kamu emekçileri olarak e, emeği kutsallaştıran, e, sorumluluk bilinciyle yaklaştığımız emek yaşamımıza ailelerimizi ve sosyal yaşamımızı da dahil ederek ifade ederiz. Dolayısıyla kamu emekçisi işini en iyi şekilde yapıp yaşam içinde olma olgusu olarak tanımlarız. Gerek çalışan emekçinin azlığı, gerekse de müdürlükler düzeyinde iyi planlamanın olmaması, dört mevsim hasılatın olduğu ülkemizde T M O emekçilerin neredeyse yılın on iki ayı çok yoğun bir şekilde çalışıldığı ve bu çalışma döneminden hem aile yaşamından hem sosyal yaşamından hem de iş barışındaki verimlilik noktasını düşündüğümüzde çok ciddi şekilde sorunlarla karşı karşıya kaldıklarını, bunun da psikolojik bir artık travmaya dönüştüğünü ifade etmek isteriz. T M O'da çalışan emekçi sayısının sürekli azalırken iş yükü artmaktadır. Belirsiz mesai saatleri, gece yarılarına kadar çalışan çalışma, iş güvensizliği ve çalışma koşulları göz önünde bulunduğunda emekçilerin psikolojik ve aile sorunları artmaktadır. Elbette bizler çiftçilerin, çiftçilerimizin emeğini görüyor ve en iyi şekilde üretim politikalarının geliştirilmesi, girdi maliyetleri ve üretim zorluğunda piyasaya mahkum edilmelerini kabul etmiyoruz. Fakat tüm bu sorunlar çözüm beklerken T M O'nun çalışan eksiği yüzde eksiği yüzünden yüz, çalışan eksiği yüzde elli civarındayken iş planlaması çalışmasını emekçilere yüklemesini de kabul etmiyoruz.